Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bu videomuzda İkizler Yeni Ayı'nın genel etkilerinden e, konuşacağız. E, peki burcunuz nasıl etkileniyor diye bir soru gelirse eğer hemen ne yapıyorsunuz? Haziran ayındaki burç yorumlarına bakıyorsunuz. Çünkü orada detaylı şekilde, ayrıntılı şekilde nasıl etkiler aldığınızı anlatıyorum. Şimdi yeni ay biraz böyle gergin <laughs> çünkü Neptün'le kare açısı var. E, dolayısıyla dolandırıcılık, kandırılma, kandırma, manipülasyon, dedikodu e, ve maalesef sağlık anlamında baktığımız zaman e, sinirsel rahatsızlıklar, e, işte kazalar, dikkatsizlikler, patavatsızlıklar, bunun dışında ciğerler, e, akciğerlerle ilgili sorunlar, tüm bu konuları açığa çıkartabilen bir yeni ay olabilir. Yeni ay adı üstünde yeni kararlar, yeni başlangıçlar, yeni girişimlerle alakalıdır. Yeni gündemler getirmemizle alakalıdır ve etkileri de yaklaşık on dört günlük bir süreçte bizi etkiler. Şu andan itibaren aslında etkilerini hissetmeye başladık, öyle söyleyeyim. Ee, bunun dışında tabii demek ki e, iletişim konularında imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiz. İşte evrak işlerimizi tamamlamak, işte eğitim öğretim konularıyla ilgili önemli kararlar almak, girişimler yapmak, işte yolculuklarla alakalı kararlar almak isteyebiliriz. Haritalarınızdaki gündeme göre bu değişebilir. Yakın çevreyle beraber ortak kararlar almak, yakın çevrenizle ilgili sizin bireysel kararlar almanız söz konusu olabilir ama kararları alırken lütfen dikkatli olun. Çünkü dediğim gibi e, hayal kırıklığı, işte ne bileyim e, insanların yalan konuşması, yani ne umuyordum ne buldum tarzı şeyler yaşamamak adına dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında Merkür de İkizler Burcu'nda az çok tıkır tıkır bir zihin de veriyor bize. Ee, hani böyle hızlı düşünmek, hızlı karar vermek, yeni işte alternatif yollar e, keşfetmek, e, ondan sonra daha çok sosyal olmak, hareketli olmak, enerjik olmak, tüm bu konularda okeyiz, hiçbir sıkıntı yok ama e, biraz da mantıklı olmak, yani İkizler Burcu'nun gölgesine kaçmadan, hani o dedikodu, işte ne bileyim yüzeysellik, işte hemen vazgeçmek, değişkenlik konularına kaçmadan hani araştırmacı olmamız gerekiyor. Nereye ne imza atıyorsun, nerede ne karar veriyorsun, kim sana ne söylüyor, lütfen dikkat et. Aynı zamanda bu parasal konularla da alakalı bakın. Çünkü Venüs, Mars ve Lilith orada kavuşum sayabiliriz. Üçü beraberler ve Merkür'le sekstil açı yapıyor. Dolayısıyla e, bu manipülatif bazı insanların veya bazı durumların galip geleceğini bakın gösterebilir. E, aynı zamanda tabii ki Aslan Burcu çocuklarla alakalı, işte finansal konularla alakalı, hobiler, ilgi alanları, flört enerjisi, ego ile alakalıdır aynı zamanda. Dolayısıyla burada da e, Hem enerjimiz çok yüksek olacak. Ondan sonra çok böyle aslında aktif olmak isteyeceğiz. Popülaritemiz artacak. E, fakat bir yandan da bunun gölgesine kaçarsak eğer, hani ukalalık, küstahlık, ben bilirim, işte aman ne olacak bana bir şey olmaz ki tarzında bir yaklaşım veya aman daha fazla açgözlü olayım, daha fazla kazanayım, daha fazla, daha fazla hepsini ben alayım tarzı bir yaklaşım bizi sorunlara doğru götürebilir. Nitekim Şiron'un da aslında Şiron'un da e, Venüs'e ve işte Mars'a, Lilith'e güzel bir açı yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla şifa enerjisinin de aktif olduğu bir zamandan geçiyoruz. Yani e, ben dediğimiz alanda kendimizi şifalandırmak, geçmişten gelen yaralarımızı, bizi manipüle edenleri fark etmek, artık bunları dönüştürmek, zihnimizi ortaya koyarak yeni kararlar almakta aynı zamanda söz konusu olacak. Yine Satürn'ün burada durakta olduğunu, Plüton'un zaten retro olduğunu, Oğlak Burcu'na gerilediğini görüyoruz burada. Dolayısıyla özellikle ta geçmişten gelen konular ve bakın bu uzun süreli bir şey, durum. Onu söylemem gerekiyor. Çünkü Satürn uzun bir süre retro yapacak. Yaklaşık Ekim ayına kadardı galiba. Plüton da tekrar düze geçecek. Tekrar bir kovaya ilerleyecek. Tekrar retroya gelecek. Oğlağa gelecek derken Plüton da e, not almıştım ama iki bin yirmi dört. Evet, iki bin yirmi dörtte arkadaşlar. Ee, ay not almıştım. Nereye not aldığımı unuttum. <coughs> Özür dilerim, evet. Vallahi not almıştım ama gerçekten şu anda nereye not aldığımı bilmiyorum. iki bin yirmi dört Şubat'tı galiba. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın, düzenlerim. Tekrar bununla ilgili bir bilgi veririm. Ama e, yaklaşık herhalde bir yıl falan e, Plüton böyle e, şey Oğlak'ta, Kova'da gerileyecek, ilerleyecek derken e, Kova'ya tam anlamıyla iki bin yirmi dört galiba Ekim, Ekim ayında geçecek, bir daha dönmemek üzere. Dolayısıyla aslında çok kadersel günlerden geçiyoruz. Yani ta geçmişten gelen, dönüştüremediğimiz, tamamlayamadığımız, e, idrak edemediğimiz ne varsa gökyüzü aslında bu ayla beraber, bu ay, Haziran ayı ile beraber bunları hatırlatmaya başlıyor. Yani sistemin işleyemeyişiyle alakalı. Yani sistem neden işlemiyor? Yani sen neden iş yerinde ilerleyemiyorsun? Neden bu ilişkide işte sorunlar yaşıyorsun? Neden işte hedeflerini, hayallerini gerçekleştiremiyorsun? Biraz bunları sorgulattıracak bize. Ve işte yarım bıraktığımız konular ya da yarım kalmış konular varsa bunları tamamlamak adına sorumluluklar almamız gereken bir sürece girdik. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Tabii ki realitede bazı sistemsel aksaklıklar olabilir. Ee, yavaşlıklar olabilir. İşte hukuki süreçlerle ilgili, işinizde, gücünüzde, ilişkilerinizle ilgili bazı böyle aksamalar, yavaşlamalar, işte arızalar, e, kararsızlıklar, şöyle bir sizin kararsız kalmanız, durgun kalmanız, tüm bunlar söz konusu olabilir. Burada yapmak gereken şey nedir? E, sorunlar neyse onlara çözüm odaklı yaklaşmak. Sorunlar neyse bunlara artık böyle bir, bunlarla ilgili bir karar aşamasına varmak, bir karara varmak bize iyi gelecektir. Dediğim gibi İkizler yeni ayında evet, e, zihin tıkır tıkır aktif, Ondan sonra işte yolculuklar, yakın çevre, kardeşler, eğitim, öğretim, yasal evrak işleriyle alakalı yeni kararlar alabiliriz. Yeni adımlar atmak isteyebilir, yeni imzalar atabiliriz. Ama tüm bunları yaparken lütfen ne dikkatli olalım, iyice böyle kontrol edelim, emin olalım, ondan sonra harekete geçelim. Çünkü bazı hayal kırıklığı gerektiren konular, getiren konular olabilir. Ee, ne umduk ne bulduk olabilir yani. O yüzden bunlara karşı temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Yine uzaklaşan bir açıda da olsa e, Venüs on bir derece, Jüpiter altı derece uzak bir açı ama halen Venüs'ün Jüpiter'le kare açısının etkisini hissediyor olacağız. Dolayısıyla abartıdan uzak durmalıyız. Yani abartılı her şey, abartılı yeme içme, abartılı istekler, açgözlülük, işte ilişkilerde mesela ben bıktım, başka şey istiyorum tarzında hani böyle abartılı istekler, durumlar söz konusu olabilir. Ondan sonra abartılı harcama söz konusu olabilir. Bunu nasıl değerlendireceğiz peki? Tabii ki de çalışarak. Yani evet, hayatımızda hangi fırsatlar var? Hangi şanslı etkiler var? Ve peki ben bunu arttırmak için daha nasıl mücadele edebilirim? Nasıl aksiyon alabilirim? Tarzında bir bakış açısına sahip olmamız çok önemli olacak. Yine bu yeni ayın derecesine baktığımız zaman aslında bize bir boğa burcu enerjisini veriyor. Yani biz bu yeni girişimleri yaparken hedefimizde ne olacak aynı zamanda? Finansal konularımız, konforumuz, keyfimiz, istikrarlı olduğumuz konular. Yani biz bir şeylere imza atıyorsak, bir şeyleri başlatmak istiyorsak bunun alt temelinde ne olacak? Biraz daha güvende hissetmek için. İşte gelirlerimizi arttırmak için, işte işe gidiyorum, iş kuruyorum. Neden? Çünkü konforlu bir hayat istiyorum. Veya ne bileyim işte yatırım yapıyorum. Ee, ne bileyim bu insanla şu anlaşmaya varıyorum. İşte eğitim alıyorum. Değil mi? Bunların alt dinamiğinde aslında konfor e, ve istikrar arzusu olacak. Özdeğer arzusu olacak. Yine İzmir saatine göre Yengeç Burcu yükseliyor ve yeni ay on ikinci evde oluyor. Dolayısıyla sağlık, hastaneler, işte hapishaneler, cezaevleri, kapalı mekanlarla ilgili bazı sıkıntılı haberler de gündeme gelebilir. Yine maalesef inşallah olmaz hayvanlarla ilgili sıkıntılı haberler, sıkıntılı konular çoğalabilir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ee, büyükbaş hayvancılıkla alakalı aynı zamanda e, bazı sıkıntılar, sağlıkla ilgili problemler, e, oradan gelecek sağlık sıkıntıları gündeme gelebilir. Dediğim gibi bunlar inşallah olmaz ama olasılık olarak var böyle bir etki. Yine e, salgın hastalıkların artması, e, yani hastanelerin bu anlamda hani dolması, bununla ilgili yeni kararların olması, bu da bir olasılık olarak aklımızda kalsın. Çünkü Türkiye'nin de yükseleni yengeç olduğu için aslında Türkiye haritasına göre de yeni ay tam böyle on ikinci evde oluyor. O yüzden bu temalar özellikle bizim ülkemiz adına e, olabilir. Dediğim gibi inşallah olmaz. Astroloji bir olasılık ilmidir. Burada e, bir şeyleri öngörmeye çalışıyoruz sembolleri okuyarak. Evet, yeni ay ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. İnşallah umuyorum ki şifa ve farkındalık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.